Obabaşı ne yandan geliyor obabaşı?
Ağam ırmak üzerinden geliyorum.
Bugün Gandil çok güzel, Gandil yerleri.
Kandil de güzel, hava da güzel.
Evet, hava da güzel. Çocukların eğlencesi güzel. Çadırı yeni aldık. Babalar gününde sağ olsunlar. Hep beraber kurduk. Aman iyi. Hanım. Hanım günaydın. Günaydın hanım.
Günaydın.
Maşallah iyi. Kaç odalı yerin var? Bir, iki, üç bir de orada iyi. Kalabalık aile sığıyor buraya. Evet.
Coşar gönlüm sığmaz bende, insana insan bu cemde. Durmaz göçer can bedende, kârdır rüya can efendim.
Maşallah, maşallah.
Maşayı alsana. Yiğit abi maşayı.
Bizim ihtiyar grubu ne yanına gitti?
Onlar madımak toplamaya gitti.
Evet. Annem, kaynanam, yengem onlar madımak toplamaya gittiler. Burada. Babaoğlu emeğine sağlık. Odunun çırağını iyi. İyi bulmuşsun yani. Bu çam içinde gurgen odunu bulmak iyi bir şey. Emmi Nurettin emmi kandil yedin mi?
Kandil yedik ya biraz.
Biraz.
Emrah dişleriyle kandil kemiriyor.
Oo, <laughs> biraz da balık tutarsınız şimdi. Evet. Burada da burada dünya tatlısı iki tane kızımız var. Dünya tatlısı. Bunların dünyası da farklı. Merhaba kızlar. Ne yapıyorsunuz kızım?
Ayın abi.
Şimdi oyun oynuyoruz. Beni de katır mısınız oyununuza?
Akşam götüreyim seni Sivas'a.
Katı
Tamam. Ev kimin eviymiş? Anlat bakayım.
Acilde bir antibiyotik yazdım.
Şurası benim alt kata sen, burası benim.
Hı, anlatın bakayım bana oyunu bakayım hadi.
Şöyle, burası benim evim. Ben evimi kırıyorum. Burayı da zaten evim kuruluktu.
Hı.
Aa düştü, yıkıldı.
Şunlar ne? Şunlar ne kızım? Şu
Bunlar bahçe.
bahçe. Aferin, bahçe duvarını yapmışlar.
Ama bu komşu kaçıyor.
O komşu kaçıyor. Bahçe ne diyor? Bahçenin içinde ne ektiniz kızım?
Ekeceğimiz bahçe marul ekeceğiz.
Marul ekeceksin.
Bak şurada yetişiyorlar küçük marul.
Aferin. Bak bahçe kültürünü görüyorsunuz. Kızlarımız da biliyor maşallah. Aferin kızım.
Evet.
Büyüklerine örnek olsun bahçe kültürü.
Ama bu komşu Kaçımı.
Efendim oğlum gel bakayım. Söyle.
Benim yedeğim yok da.
Heh.
Suya gireceğiz. Derin yer bulduk Poyraz. Yedeğim yok da bunda geçsem olur mu?
Özgürlük senin oğlum. İstediğini yapabilirsin.
Tamam, başka yedeğim yok. Kudur ya.
Fark etmez. Babanın pantolonunu giyersin yavrum. Duydun mu beni?
Orası şeyde suyun içinde.
Hadi özgürlük senin.
Poyraz
Taşın dibinde.
Hadi kızlar bay bay. Komşular. Cici kızlar.
Ha oraya git şu beyaz taşın yanına.
Bahçeden kıvırcık marul yetiştim, bana verir misiniz kızım?
Tamam.
Tamam bak paylaşımları da çok güzel maşallah ya valla.
Bir yetişsin veririz.
Tamam kızım hadi. Öpüyorum. İstersen, istersen kamyonet ayarlayayım da satmaya da götürek mi kızım?
Ay anne.
Fazla olursa satabilir miyiz?
Satarız.
Tamam. Oh ticaret de kazandık.
Havuç falan da dikerim, onları da satarız.
Ne dikeceksin?
Havuç.
Oo kıvırcık, marul, havuç, domates, biber. Ah kamyonu da yağmanı satayım.
Patlıcan.
Ulan büyüklerimiz ulan. Ulan utanın bakın bahçe kültüründen utanın bakın. Adamlar bahçe yapmışlar bak.
Karpuz
Ya.
Her yerde yapıyorlar bak.
Evi de yapmışlar bak.
da dikeceğim.
Evi
Karpuz da dikerim. Karpuz da.
karpuz da dikeceksiniz.
Adamların sacağı bile var.
Ya. Arkadaşlar bak bahçe kültürüne utanın bunlardan vallahi. Bak ben de içine dahil yani.
Biz onlar köylü.
Bak.
Biz ne anlarız?
Ya demek ki köylü milletin efendisiymiş. Ya. Hepinize teşekkür ederiz.
Köylü milletin efendisi de zenginlerin de maskotu.
Evde insan bile, canlı adam bile var.
O da doğru ya.
Bize de bırakın lan.
Çatmadan geliyor, çatmadan.
Evet geliyor geliyor geliyor.
Yunus. Burayı takip edersen teyzeye çıkıyorsun.
Bir şişe yok mu lan? Lan
Bu şey olur lan. Çabuk pişer biliyor musun? Hemen ne yaparız?
bir şişe yok mu? Çocuklara hediye götüreyim elimden. Şişe şişe. Oradan al geri bana getir.
Dolabın içinde.
Çocuklara bir hediye götüreyim dur şuradan.
Nasıl bir şey?
Ayıp olmasın. Aha aha varmış var burada dur. Oğlum şurada bir aha, şu kasadan birkaç tane şey ver de çocuklara götüreyim hediye ver.
Yani. Ne?
Bira.
Bunlar içmezse
Ya yine de boş gitmeyeyim adamların evine.
belki şeycidir adamlar.
Bir tane daha ver. Ha. Hadi ziyarete gidelim çocuklarımızı. Al da birer tane şöyle çocuklarımızı ziyarete gidelim.
Şeye mi?
Oraya gidelim çocukları ziyarete.
He, ayağımızı çıkartacağız o zaman.
Hediye verek. Ya dal öyle aman. Hediye götürek çocuklara ya.
Tabii var tabii. Ben dağlıyım doğru.
<laughs> Çıkar ayakkabıyı. Misafir alıyor mu misafir?
Misafir arıyor musunuz?
Evet gençler.
Oo.
Bahçeye gel.
Gençler buradan hediye hediye. Hediye hediye. Oo.
Sponsor.
Oo. Siz ne veriyorsunuz bize?
Maşa nerede?
Maşallah. Eyvah rahatlatıyor mi? <laughs> Bu ne lan?
Nasıl vereyim nazlı yar, seni nasıl bulayım nazlı yar.
Oo.
Vallahi su güzelmiş. Sıcak.
Tamam hakikaten güzelmiş ha. Tut bakayım sen şunu bir. Benden ben de kızlardan ben. Hadi bir ayağa kalkın bakayım hadi. Geldik mi hoş geldiniz yapın hadi bakayım. Kalkın bakayım ayağa kalkın ya. Oo. Hadi verin bir şey çekmiyorlar yok mu hediye? Getiriyor.
Hey!
Gel amca gel. <laughs> Gel.
Gelsene mi ya? Sen de onu. Solun çocuğun oğlum yetişecek yarın bugün gel işte. Tam sol sol.
Ayağım acıyor. Ayağımda terlik yok. Güzelleri. Hadi kızlar.
Anam köpek var lan bunu.
Oyna. Esra sen de oyna. Hadi gelin.
Semra ne yapıyor?
Taş da batmıyor bir şey de batmıyor.
Ha?
Gidemiyor orada. Trafik tıkandı.
Alo, kızlara bak kızlarım.
Ne güzel geçmiş. Yürüyün. Devam devam. Ben de değil. Ana o hiç ayakları da acımıyor. Nasıl geliyor? Devam. Babam çoraplarıyla geliyor. Babam sigarada gidiyor gibi biri yürüyor şu an.
Bir saattir bağırıyorsun.
Bacağımı boynu geç.
Tamam yeter, herkes ayağı acıdı.
Benim acım orada ki.
Oynadınız mı kızlar?
Aferin benim kızlarıma.
Ana. Şurası mı? Dur ya, bir şey olmaz.
Onlar al şeyler öyle.
Hadi kalkın da şuradan. Baba.
Evet tamam. Bugün çoluğumuzun çocuğumuzun.
Yeşilliğe bak.
Yaşlılarımız da yok bugün. Pancara ettiler. Anam, kaynanam, Yosma yengem de madımak toplamaya gittiler.
Ben kolayı salıyorum. Dikkat edin ayaklarına.
Zaten yakınlardan kork.
Hadi kızlar sesler korosu.
Diyecekti.
Hadi.
<laughs>
Benim erkeğin korosu.
Ben Damla. Damla. Hadi. Aynalar. Bence makaram sarı bağlar aç. Sen makaram sarı bağlar herkes.
Aferin lan size vallahi. Hadi el sallayın, hoşça kalın. Ben kaçıyorum. Hop gençlik. Hadi hoşça kalın size.
On numaraymış su.
Hadi.
Ayrılamıyorum ki bunlardan. <laughs>